İzmir'de Fethullahçı Terör Örgütü'nün 15 Temmuz darbe girişimine yönelik yargılamaları sürüyor. 2018'de dosyaları ayrılan 145 sanığın yargılandığı davada Fethullahçı askerlere ceza yağdı. İzmir 20. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada 141 tutuksuz sanığın yargılaması yapıldı. Davada 23 sanığın tutuklanması kararı alındı. 2 darbeci pilota ağırlaştırılmış müebbet, bir kişiye ise müebbet kararı çıktı. Anayasayı ihlal suçundan Çiğli 2. Anajet Üst Komutanlığı'nda görev yapan eski pilot Nihat Bilican'la eski pilot binbaşı Erdem Yılmaz'a ağırlaştırılmış müebbet cezası verildi. Sanık Cengiz Kaya da müebbet hapis cezasına çarptırıldı. 8 sanığa ise anayasayı ihlale yardım etmek suçundan 12 yıl 6 ayla 17'şer yıl arasında değişen hapis cezaları uygulandı. 30 sanık hakkında da silahlı terör örgütüne üyeliğinden 1 yıl 10 ayla 10 yıl 6 ay arasında değişen hapis cezaları verildi. Ege Ordusu Komutanlığı eski Kurmay Başkan Yardımcısı Tuğgeneral Hakan Eser de anayasayı ihlale yardım etme suçundan 15 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Yargılamada 94 sanıksa beraat etti. Aranan bir sanığın da dava dosyası ayrıldı.